Birinci soruda verilen işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar otuz altı kare eksi yirmi dört kare bölü yirmi sekiz kare eksi sekiz kare. E, buradaki ifadelerin iki kare farkı özdeşliği olduğunu görüyoruz. otuz altının karesi eksi yirmi dördün karesi otuz altı eksi yirmi dört çarpı otuz altı artı yirmi dört biçiminde iki kare farkıyla çarpanlara ayrılabilir. Aynı şeyi payda kısmında uygulayabiliriz. Bunu da yirmi sekiz eksi sekiz çarpı yirmi sekiz artı sekiz şeklinde yazabiliyoruz. İfadeyi toparlayalım. otuz altıdan yirmi dört çıkarsa on iki. otuz altı ile yirmi dördün toplamı altmış bölü yirmi sekizden sekizi çıkardığımızda yirmi. yirmi sekizde sekizi topladığımızda da otuz altı olur. altmış yirminin üç katı, sadeleştirdiğimizde buradan bir üç olacak. üç ile on ikinin çarpımı otuz altı. otuz altıyı da otuz altıya böldüğümüzde cevabımız bir olur. İkinci soruda A ve B doğal sayı olmak üzere dört A kare eksi B kare eşittir yirmi üç olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada bakın dört A kare dediğimiz şey iki A'nın karesidir. Burada e, sadece A'nın üzerinde iki olması yetmez. Bakın katsayıdaki dört de ikinin karesidir. Bu yüzden bunu iki A'nın bütününün karesi olarak yazmak zorundayız. Aynı zamanda B'nin de karesi var. Şimdi iki kare farkı özdeşliğine uydu. E, o zaman bunu birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim biçiminde yazabiliriz. İşlemin sonucuna da dikkat ederseniz yirmi üç gibi bir asal sayı vermiş. Şimdi iki tane doğal sayı birbiriyle toplandığında veya çıkarıldığında yine bir yine bir tam sayı kalacak. E, doğal sayı olmak zorunda değil ama bir tam sayı kalmak zorunda. E, sonuçta yirmi üç olduğuna göre yirmi üç bir asal sayı. Bunun elde edilebilmesi çarpanlardan birinin yirmi üç, diğerinin bir olmasına bağlı. O zaman iki A artı B'ye yirmi üç, iki A eksi B'ye bir verelim. Şimdi iki A artı B eşittir yirmi üç, iki A eksi B eşittir bir yazarsak bu ikisini taraf tarafa topladığımızda B'ler gider. iki A ile iki A'nın toplamı dört A eşittir yirmi dört. Buradan dörde böldüğümüzde A eşittir altı olur. E, A yerine altıyı yazalım. Şu üstteki denklemi kullanmak istiyorum. altı kere iki on iki. Toplamın yirmi üç olabilmesi için B'nin de on bir olması lazım. Bizden istenen A ile B'nin toplamıydı. altı ile on biri topladığımızda cevap on yedi olur. Üçüncü soruda verilen işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar burada üç kök altı eksi iki kök üç, üç kök altı artı iki kök üç olduğuna dikkat edelim. Bakın, aynı terimler kullanılmış, birinde çıkarılmış, birinde toplanmış. E bunun olabilmesi iki kare farkı özdeşliğine bağlı. Bakın A eksi B, A artı B formatında verilmiş. Öyleyse bu işlemin sonucu birinci terimin karesi, üç kök altının karesi eksi ikinci terimin yani iki kök üçün karesidir. İki kare farkından ötürü böyle yazıyoruz.
üç kök altının karesi üç kök altıyı üç kök altı ile kendisiyle çarpmak demek. Bu da elli dört yapar. iki kök üçün karesi de yine dört çarpı üçten on iki olur. Çıkardığımızda cevap kırk iki. Doğru cevap da B şıkkı olacak. Dördüncü soruda yüz yirmi dokuz kare eksi yüz yirmi yedi kare eşittir iki üssü n olduğuna göre n kaçtır? Arkadaşlar yine bakın burada iki kare farkı özdeşliğini görüyoruz. E, iki tane sayının karelerinin farkı alınmış. E, bu işlemin sonucu birinci sayı eksi ikinci sayı çarpı birinci sayı artı ikinci sayı şeklinde yazılırdı. yüz yirmi dokuz artı yüz yirmi yedi toplamda ikinin n'inci kuvveti olacak. yüz yirmi dokuzdan yüz yirmi yediyi çıkarırsak iki kalır. yüz yirmi dokuzla yüz yirmi yediyi topladığımızda da iki yüz elli altı olur. E, iki yüz elli altı ile ikiyi çarptığımızda beş yüz on iki olacak. Bu da iki üssü n yapar. E, beş yüz on iki ikinin hangi kuvvetidir? Bunu bulmamız yeterli. Arkadaşlar beş yüz on iki ikinin dokuzuncu kuvvetidir. E, bu da iki üssü n'e eşit olduğuna göre üslü sayılarda tabanlar eşitken üsler eşit olmak zorunda. E, o zaman n dediğimiz sayı da dokuz olmak zorunda. Doğru cevap C şıkkı. Beşinci soruda verilenlere göre a kare eksi b kare farkı kaçtır? Arkadaşlar a kare eksi b kare farkı iki kare farkı özdeşliği. Bunu da a eksi b çarpı a artı b biçiminde yazabiliriz. Şimdi a'yı ve b'yi biliyoruz. Bakın yukarıda b'yi sol tarafa attığımız zaman a eksi b eşittir iki kök üç verilmiş. Burada da eksi a'yı sol tarafa atınca artı a diye geçer. A ile b'nin toplamı da beş kök üç olmuş. Şimdi a eksi b gördüğüm yere iki kök üç yazalım. A artı b gördüğümüz yere de beş kök üç yazalım. E bunları çarparsak iki ile beşin çarpımından on, kök üç ile kök üçün çarpımı kök dokuz yani üç, on çarpı üçten de cevabımız otuz olur. Altıncı soru, x eşittir kök üç olmak üzere verilen ifadenin değeri kaçtır? Arkadaşlar bu tür sorularda şunlar dikkatimizi çekmeli. Bakın x eksi bir ile x artı biri çarptığımızda aslında iki kare farkı gelir. Bu x kare eksi birin açılımından elde edilmiştir. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi, o da birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci şeklinde. Peki şimdi bu elde ettiğimiz x kare eksi bire bakalım. E bununla da x kare artı biri çarptığımızda bir iki kare farkı özdeşliği olduğunu görüyoruz. Çünkü birinci terimimiz x kare, ikinci terimimiz bir. Arada birinde eksi diğerinde artı olduğuna göre bu aslında birincinin karesinden, yani o ilk terim olan x karenin karesi eksi ikincinin karesi. Birin karesi her zaman bir olduğu için direkt bir yazabiliriz. Yani bu ifade x üssü dört eksi birin açılımından gelmiştir. E oradan elde edilen x üssü dört eksi bir ile hemen yanındaki x üssü dört artı bir de birbirinin eşleniği olan ifadeler olduğu için bu ikisinin çarpımı da birincinin karesi x üssü dördün karesi eksi ikincinin karesi olacak. Yani bu da ne olur? X üssü sekiz eksi bir olur.
Şimdi x'in kök üç olduğunu biliyorduk. Öyleyse getirelim x gördüğümüz yere kök üç değerini yazalım. Kök üçün sekizinci kuvveti eksi bir. Arkadaşlar bunu kolaylaştırmak için şöyle yapabilirsiniz. E, kök üç üssü sekizi kök üçün karesinin dördüncü kuvveti olarak yazalım. iki ile dördün çarpımı sekiz. Üssün üssü çarpılır kuralından hatırlayalım. Yanında eksi bir. E şimdi kök üçün karesi üç yapar. üçün dördüncü kuvveti de seksen bir. Bundan bir çıkarırsam elde edilen sonuç seksen olur. Doğru cevap E şıkkı. Yedinci soruda dokuz yüz doksan dokuz çarpı bin bir eşittir on üssü x eksi bir olduğuna göre x kaçtır? Arkadaşlar bu tür aralarında çift sayıda fark olan ifadeleri daima iki kare farkı şeklinde çarpanlara ayırabilirsiniz. dokuz yüz doksan dokuz ile bin bir arasında iki birim fark var dikkat ederseniz. Bu nedenle iki kare farkıyla yazabilirim. Yani aslında bunu şöyle yapıyorum bakın. dokuz yüz doksan dokuz sayısını bin eksi bir şeklinde yazıyorum. bin bir sayısını da bin artı bir şeklinde yazabilirim. Bunu nasıl yazdığımı tekrar söyleyeceğim. dokuz yüz doksan dokuz ile bin bir arasında iki birim fark var. O iki birim farkı ikiye bölüyorum. Bakın daima ikiye bölüyoruz. bir elde ediyoruz. Bu küçük olanın bir fazlası büyük olanın bir eksiği şeklinde yazılabilir. dokuz yüz doksan dokuzun bir fazlası bin, bin birin bir eksiği bin. Dolayısıyla sayıyı bin eksi bir, bin artı bir şeklinde çarpanlara ayırabilirim. Şimdi bin sayısı onun kübü. onun kübü eksi bir. Aynı şekilde onun kübü artı bir. Burada onun kübüne çevirmemin sebebi eşitliğin sağ tarafında on üssü olarak verilmesi. Şimdi iki kare farkı olduğuna göre biz bunu birincinin karesi on üç, on üssü üçün karesi üssün üssünden on üssü altı eksi ikincinin karesi, e diğer tarafta da on üssü x eksi bir. Şimdi iki tarafa baktığınızda eksi bir eksi biri karşılıyorsa on üssü x'in de on üssü altıyı karşılaması lazım. E, tabanları birbirine eşit olduğuna göre üsler eşit olmalı. Buradan x eşittir altı olacak. Sekizinci soruda A B C dik üçgeninde verilenlere göre A C eşittir x kaç birimdir? Arkadaşlar Pisagor bağıntısı biliyoruz. Bakın burada hipotenüsün karesi, ki hipotenüste seksen beş var. Bunun karesi eşittir dik kenarların karelerinin toplamına seksen dört kare artı x kare. Şimdi bu sayılar çok büyük sayılar. Tabii ki kare almakla uğraşmak oldukça zahmetli olur. O zaman şöyle bir teknik kullanalım. seksen dördün karesini sol tarafa atalım. seksen beşin karesi eksi seksen dördün karesi eşittir x kare olacak. E burada iki kare farkı özdeşliği geldiğini görüyoruz. Bakın iki tane sayının karesi var. Arada da eksi var. O zaman ben bunu seksen beş eksi seksen dört çarpı seksen beş artı seksen dört biçiminde yazabilirim. Bu da x kare eşit. seksen beşten seksen dört çıkarsa bir. seksen beş ile seksen dördü toplarsak da yüz altmış dokuz olur. E, x kare buradan bir çarpı yüz altmış dokuzdan yüz altmış dokuza. E, dolayısıyla x de on üçe eşit olmalı. Çünkü karesi yüz altmış dokuz olan sayı on üçtür. Doğru cevap C şıkkı.
Dokuzuncu soruda yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar özdeşliği sağlıyorsa doğru olacak. E şimdi birinci öncüle bakarsak dört x kare dediğimiz şey iki x'in parantez karesi. Aynı şekilde dokuz y kare de üç y'nin karesi. Orada bakın sadece y'nin üzerinde kare olması yeterli değil. dokuzu da üçün karesi biçiminde yazmalıyız. O zaman iki kare farkını uygulayabilirim. Arada eksi var. Terimlerin karesi var. E bu birinci terim eksi ikinci terim iki x eksi üç y çarpı birinci terim artı ikinci terim iki x artı üç y doğru olduğunu görüyoruz. Birinci öncülümüz sağladı. İkinciye bakalım. üç x artı iki y'nin tepesinde iki var. iki x eksi üç y'nin de tepesinde iki var. Arada da eksi var. E bu iki kare farkı özdeşliğiyle yazılabilir. Birinci eksi ikinci, birinci artı ikinci. Arkadaşlar birinci terimimiz üç x artı iki y. İkinci terimimiz iki x eksi y. Çıkarırken o eksiyi dağıtmayı unutmayalım. Hani birinci eksi ikinci diyoruz ya. İkinciyi o yüzden eksiyle çarpıp eksi iki x artı y diyoruz. Çarpı şimdi birinci terim artı ikinci terim üç x artı iki y artı iki x eksi y. Şimdi toparlayalım bunu. üç x eksi iki x'ten buradan bir x kalacak. iki y artı bir y'den artı üç y çarpı diğer taraftan üç x artı iki x'ten beş x artı iki y eksi bir y'den artı y. Bakalım x artı üç y burada da aynısı kaldı. beş x artı y burada da aynısı var. Dolayısıyla ikinci öncül de doğru. Şimdi üçüncüye gelelim. Yine bakın sayıların kareleri var. Birinci terimimiz a eksi b artı c. İkincisi a artı b eksi c. Arada da eksi işareti olduğuna göre iki kare farkı kullanılabilir. Şimdi birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci artı ikinci. Birinci terimi aynen yazıyorum. A eksi b artı c. İkinciyi çıkaracağım için eksiyi parantez içine dağıtırsak eksi a eksi b artı c çarpı birinci artı ikinci a eksi b artı c artı a artı b eksi c. Şimdi toparlayalım, parantez içlerinde a'lar gider bakın buradan. Eksi b eksi b daha eksi iki b, c ile c'nin toplamı da iki c. Yani bu iki tane c eksi b olur. Çarpı diğer tarafta eksi b artı b eksi c artı c sadeleşirse a ile a'nın toplamından iki a yapar. Bu da çarpma olduğu için iki çarpı iki dört a c eksi b olur. Bu da bakın aynısı verilmiş. Üçüncü öncülümüzde doğru. Dolayısıyla cevap E şıkkı olacak. Onuncu soruda verilen eşitliği sağlayan x kaçtır? Arkadaşlar x üssü dört var, seksen bir var. seksen bir üçün dördüncü kuvveti. Şimdi bunu iki kare farkıyla yazabilirim. X üssü dört sayısı x karenin karesidir. üç üssü dört de üçün karesinin karesidir. Yani aslında dokuzun karesidir. Şimdi burada tepelerde kareyi oluşturduğuma göre birinci terim olarak x kareyi, ikinci terim olarak dokuzu alıp iki kare farkını uygularsam Birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim şeklinde yazabilirim. Bölü paydasında x kare çarpı x bir de x artı üç var. Eşittir. Diğer taraf x artı dokuz bölü x, paydasına bir koyup x ile genişletirsem x ile x'in çarpımından x kare olur. Artı yanında dokuz var. Bölü x var. Şimdi eşitliğin iki tarafı da bakın çarpanlar halinde yazılmış. E o zaman pay kısmı eşitliğin payının e, payıyla, daha doğrusu şöyle düşünelim. Hani eşitliğin sol tarafının payıyla sağ tarafının payı, sol tarafının paydasıyla da sağ tarafının paydası sadeleşebilir. Tabii ki her bir kesrin payıyla paydası kendi aralarında sadeleşir. Burada arkadaşlar şu hataya düşmeyelim. Hani x kare artı dokuzdaki x kare ile paydasındaki x sadeleşmez. Çünkü aralarında toplama var bakın. Arada çarpma olursa ancak sadeleşme gerçekleşir. Şimdi bu x kare artı dokuzu bir bütün olarak düşünürsem bu x kare artı dokuz buradaki x kare artı dokuzu sadeleştirir. Daha sonra e, payla paydalı olarak düşündüğümde şu x ile paydadaki x karenin bir tane x'i sadeleşir. O x kareyi arkadaşlar şöyle x çarpı x düşünüp bir tane x'ini yok ediyorum. Diğer taraftan payda kısmındaki x ile eşitliğin diğer tarafındaki paydanın bir tane x'i sadeleşir. Burada dikkat edelim. Sadeleştirdiğim o paydalar eşitliğin farklı iki tarafının paydası. Aynı taraftaki paydaları sadeleştirmiyoruz. E, elimizde kalan şey şu oldu bakın. X kare eksi dokuz bölü x artı üç. Şimdi bunu bir yazalım. X kare eksi dokuz bölü x artı üç eşittir. Sağ tarafta da bir kaldı. Şimdi x kare eksi dokuz dediğim şey aslında tekrar iki kare farkıyla yazılabilir. X kare x'in karesidir. dokuz da üçün karesi. O zaman bunu x eksi üç çarpı x artı üç şeklinde yazalım. Paydasında da bir x artı üç var. Eşittir birmiş. X artı üçler giderse sol tarafta bir x eksi üç kaldı. Sağ tarafta da bir kaldı ki burada arkadaşlar bir kalmasının sebebi hani eşitliğin iki tarafında bir e, çarpan sadeleştirmesi yaptığımız için hani bir şeyi tamamen yok etmişsek onun yerinde bir kalmıştır. Buna dayanarak bir yazıyoruz. Eksi üçü eşitliğin sağına artı üç olarak gönderir, bir ile toplarsak cevabımız dört olur. Doğru seçenek C şıkkı. on birinci soruda verilen eşitliği sağlayan m kaçtır? Arkadaşlar yine bakın iki kare farkı özdeşliği olduğunu görüyorum. O zaman birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci. Tekrar etmek gerekirse birinciden ikinciyi çıkarırken ikincinin içine o eksiyi dağıtmayı unutmayalım. iki m artı bir eksi iki m artı üç çarpı birinci ile ikincinin toplamı iki m artı bir artı iki m eksi üç. İşlemin sonucu on dörtmüş. Şimdi düzenleyelim. iki m'ler bakın buradan sadeleşir. bir ile üçün toplamından dört çarpı. Diğer tarafta iki m ile iki m'in toplamı dört m.
bir eksi üçten de bir eksi iki yapar. Eşittir on dört olmuş. Biz m değerini bulmak istiyoruz. Şu dördü parantez içine dağıtalım. dört çarpı dörtten on altı m. dört çarpı eksi iki eksi sekiz eşittir on dört. sekizi sağ tarafa atalım. on altı m eşittir yirmi iki. Her tarafı m'in katsayısındaki on altıya bölersek yirmi iki bölü on altı. Bu da iki ile sadeleşirse on bir bölü sekiz olur. Cevap B şıkkı. on ikinci soruda verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yine bakın burada birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesi var. İki kare farkı. Birinciden ikinciyi çıkaracağız. Birinci ile ikinciyi toplayıp elde ettiklerimizi çarpacağız. Birinciden ikinciyi çıkarırken de o ikincinin önündeki eksiyi dağıtmayı, parantez içine dağıtmayı unutmayacağız. Şimdi birinci terim x artı y eksi bir, eksi ikinci terim, eksiyi parantez içine dağıtıyorum, bakın dikkat edelim buraya, çarpı birinci terim artı ikinci terim x artı y eksi bir artı diyoruz. İkinci terimi olduğu gibi yazıyoruz. Şimdi toparlayacağız bu ifadeyi. Birinci parantez içinde y'ler sadeleşiyor. X ile x'in toplamından iki x, eksi bir, eksi iki daha eksi üç çarpı ikinci parantezde eksi x artı x gitti. Y ile y'nin toplamından iki y, eksi bir artı ikiden de artı bir. E sonucumuz iki x eksi üç çarpı iki y artı bir. Doğru cevap A şıkkı. on üçüncü soru. Verilen ifadenin eşiti a eksi kök iki olduğuna göre a kaçtır? Arkadaşlar burada aslında şunu görmemizi istemiş. Aralarında eksi işareti bulunan tüm terimler iki kare farkı olarak yazılabilir. Mesela paydada kök x artı kök iki görüyoruz ya. E o zaman pay kısmını da buna benzetmek için iki kare farkına benzetmemiz gerekir. Bunu şöyle yapabilirsiniz. X sayısı neyin karesidir? Bakın x dediğimiz şey aslında karekök x'in karesidir. Peki iki neyin karesidir? E, o da karekök ikinin karesi. İşte bakın ben burada bir iki kare farkı özdeşliği kullanırsam birinci eksi ikinci kök x eksi kök iki çarpı birinci artı ikinci. Şimdi bunun paydasında kök x artı kök iki vardı. Bu kök x artı kök ikiler sadeleşir. Eksi. E diğer tarafta da yine x'i kök x'in karesi ve dördü de ikinin karesi olarak düşünürsek burada da iki kare farkı özdeşliğinden kök iki, kök x eksi iki çarpı birinci terimimiz kök x, ikincisi iki bakın burada. Kök x eksi iki çarpı kök x artı iki bölü payda kısmı kök x eksi iki. E burada da kök x eksi ikiler sadeleşirse geriye kalanlar birinci terimimizden, birinci ifadeden kök x eksi kök iki, ikincisinden de kök x artı iki. Ancak önünde eksi olduğunu unutmayalım. Bakın yine eksiyi parantez içine dağıtalım. Eksi kök x eksi iki. Buradan kök x'ler gider. Aradığımız cevap eksi kök iki eksi iki olur.
İşte bunun da a eksi kök ikiye eşit olduğunu söylemiş. Yine eşitliğin iki tarafında birbirini karşılayanlara bakalım. Eksi kök iki, eksi kök ikiyi karşılayacak. O zaman a değeri de eksi ikiyi karşılamak zorunda. E, dolayısıyla a eşittir eksi iki olmalı. Soru da bana a'yı sorduğu için doğru cevap A şıkkı olacak. on dördüncü soruda verilen eşitliğe göre x kaçtır? Arkadaşlar arada eksi işareti gördüğümüzde aklımıza iki kare farkı gelmeli. Bakın dokuz üzeri on dediğimiz şey dokuz üssü beşin karesidir. E yanında eksi var, birin karesi var. Şimdi ben bunu o zaman iki kare farkıyla yazabilirim. Şöyle birinci terim dokuz üssü beş eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim bölü üç üssü beş eksi bir, üç üssü beş artı bir. Şimdi o bölüyü yapmadan önce şu dikkatimizi çekmeli yine. Arada bir eksi işareti daha var bakın burada dokuz üssü beş eksi bir. Şimdi burada bir iki kare farkı özdeşliği daha kullanılabilir. dokuz sayısını arkadaşlar üçün karesi şeklinde düşünebilirim. Yani aslında ben bunu üç üssü iki üssü beş e, üssün üssü de yer değiştirebilir kuralından üç üssü beşin karesi şeklinde yazabilirim. Ve dolayısıyla şu parantez içinde bir kere daha iki kare farkı özdeşliği kullanabilirim. Şimdi onu şöyle yazıyorum. üç üssü beş eksi bir çarpı üç üssü beş artı bir. Diğerinde arada artı işareti olduğu için bu özdeşliği kullanamayız. dokuz üssü beş artı bir bölü payda kısmında üç üssü beş eksi bir var. Bir de üç üssü beş artı bir var ki bunların e, sadeleştiğini görebiliyoruz. E, diğer tarafta da dokuz üssü x artı bir var. E, dokuz üssü beş artı bir, dokuz üssü x artı bire eşit. Yine burada birbirini karşılayanlara bakalım. Artı bir artı biri karşılıyorsa dokuz üssü x de dokuz üssü beşi karşılamalı. E, bunun olması için de x'in beşe eşit olması gerekir. Doğru cevap D şıkkı olacak. on beşinci soruda verilen ifadenin eşiti A ve B pozitif tam sayıları olmak üzere kök A, kök A eksi kök B'dir. Buna göre A eksi B farkı kaçtır? Arkadaşlar çok özel bir soru. Burada eşlenik alma işlemlerinin ne kadar uzun sürebileceğini tahmin edebiliyorsunuzdur. Bu nedenle bu tür sorularda eşlenik almak yerine çarpanlara ayırarak çözmeyi tercih etmeliyiz. Şimdi burada özel durum şu bakın. altı sayısıyla üç sayısı bunlar kökün içindeler. Ancak o altı ile üç arasındaki farkın üç olması burada dikkatimizi çekmeli. Bu yüzden bu üçü kök altıdan ve kök üçten yararlanarak bir şekilde yazmaya çalışacağız. Bunu nasıl yazabiliriz? üç sayısını bakın hem kök altıyı hem kök üçü kullanarak şöyle yazabiliriz. Kök altının karesinden Kök üçün karesini çıkarırsak kök altının karesi altı, kök üçün karesi üç, altı eksi üçten üç elde edilebilir. E öyleyse bu ifadenin payı kök altı eksi kök üç artı kök altının karesi eksi kök üçün karesinden iki kare farkıyla birinci terim eksi ikinci terim kök altı eksi kök üç çarpı birinci artı ikinci kök altı artı kök üç biçiminde yazılabilir. Bu terimin de bakın katsayısını bir düşünelim. Şimdi bunlar arasında kök altı eksi kök üç ortak parantezini alabiliriz. Kök altı eksi kök üç parantezinde birinci terimden bir kaldı, ikinci terimden de şurası kaldı. Yazacak olursak bir artı kök altı artı kök üç bölü e, payda kısmımızda da zaten bir artı kök altı artı kök üç var. İşte bu bir artı kök altı artı kök üçler sadeleşirse cevabımız kök altı eksi kök üç olur. Bu sorunun cevabının da kök a eksi kök b'ye eşit olduğunu söylemiş. O zaman demek ki bu kökün içindeki a'ya eşit olmalı. A altı. Buradaki de b'ye eşit olmalı. B eşittir üç. Öyleyse a eksi b farkı sorulmuş. Cevap altı eksi üçten üç bulunur. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.